Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videoyu ben açmaya karar verdim. Şimdi biraz başınızı döndüreyim. Böyle farklı bir video açılışı yapmak istiyorum. Bugün benim bir yaş fotoğraf çekimim var. Sizi oraya götürüyorum. Alkış, evet. Çünkü çok harika bir hareket. Biraz da oynayalım, eğlenelim. Neyse, çekimde uslu duracağım. Hadi görüşürüz. Herkese merhabayın.
Evet.
<laughs> Yeniden, yeniden kanalımıza hoş geldiniz.
Ben takip ettim, baktım bakayım ne yapacaksın dedim. Merhabayın arkadaşlar.
Yine biz, yine biz, yine biz.
Bugün beyazlar içinde.
Evet, bugün kızımızın bir yaş çekimine.
Nereye gidiyoruz?
Of ya. Daha geçen günlerde
Oğlum bir dakika dur dur gel gel. Ne kadar güzel çıktık ya.
<laughs> Daha geçen günlerde kızımızın cinsiyetini öğrenmeye gidiyoruz.
Peki arkası ah.
Ultrasonda görmeye gidiyoruz. N S T falan çekmiştik. Nerede bir yaşında oldu bu kız ya?
Çok hızlı büyüyorlar.
Hmm, çok üzgünüm. Neyse. Üzülmeyi bir kenara bırakıyoruz. Bir yaş fotoğraflarını çektirmeye Lale ablaya gidiyoruz.
Çok eğleneceğiz eminim. Lale abla geliyoruz.
Biliyorsunuz Lale abla benim hamile fotoğraflarımı da çekmişti. O yüzden ben onun çekimine, işine ve kalitesine bayılıyorum. O yüzden kızımın bir yaşını da o çekecek tabii ki.
Çok güzel çekiyor ama ya.
Evet. O yüzden harika fotoğraflar olacağına emin olduğumuz bir gün. O zaman yola çıkıyoruz. Gidiyoruz.
Let's go.
Yürüdüm, canım çekti gördüğüm anda.
Aa.
O da tesadüf.
Aa.
Bilir miydim ayrılacağımı, hüzün kadar sarsılacağımı, daldan dala savrulacağımı.
Arkadaşlar, ben bir yaş fotoğrafı çekiliyorum.
Oyuncağı alacağım.
Kombinime bakın.
Şu fotoğrafı alabilirsin.
Nasılım?
Evet, şunu alacağım.
Her zaman harikayım.
Tamam. Şimdi fotoğrafları bantlayabiliriz.
Evet, şimdi dekor hazırlıyoruz sana. Şu bir tane kalmış.
Şunu nereye alalım?
Çok az. Çok az bir kaydıralım dedim sadece.
Bu tarafa mı? Ha, tamam.
Info.
Şöyle.
Ha.
Ha, tamam.
Ne gülüyorsun be sen? Sen ne gülüyorsun be?
Yok abi.
Hoşuna mı gitti?
Tamam. Olmuş mu?
Beğendin mi? Beğenmedim mi? Tamam, alacağım seni, alacağım, alacağım.
Hop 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 hop.
Sen bakıyorsun.
Ha.
Onun için böyle işte.
Balon patlarsa çok korkarsın ha. Dikkat et. Aşkım dikkat et bak, patlarsa çok korkar.
Sen de baksana.
<laughs> Tüh, sana uymuyor. Maviymiş renkleri. Ay, altı yüksek şimdi. Ben gösterecek bir şeyler buldum arkadaşlar. Heh, yakala hadi. Koş yakala.
Bu ajans da sette mette hiçbir yerde ağlamaz ya.
Patlatma yeter ama.
Artık patlarsa onu kadir.
Korkar ama bir yandan.
Enfal.
Hı, evet.
Ne oldu?
Bunu bence buraya oturtalım direkt.
Ama balon patlar öyle Enfal.
Ha. Bak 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 bak.
Daha iyi. Hı hı.
Tamam, dur yahu.
Bir daha koyabilir miyiz?
Dur yahu.
Işık hızıyla gel. Heh, daha iyi.
Gel. Al buna bak. Şu an deniyor zaten. Al bebeğim. Bak bakalım ne varmış. Aa. Hayır hayır hayır.
Ellemesin, ellemesin.
Hayır.
Alabilirsin.
Lütfen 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 lütfen.
Tamam, bununla yapacağım. Tamam. Sen onu şimdi emzir.
Gel. Emecek mi birazcık?
Enfal.
<laughs> Elinle tutsam öyle mi? Bak babaya bak, babaya bak. Bak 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 bak.
Enfal Iris.
Güldür sen onu. Sana güler o.
Çok pardon. Birazcık geri gelmem lazım. Hı.
Ee, ben biraz poz vereyim size. Aa evet.
Yanmış.
Ay evet evet. Kaydırdım. Evet çok tatlı.
Sen ilgilenme.
Enfal.
Sen sus. <laughs> Sen sadece bunu kontrol et.
Enfal Iris. Enfal. Bana ne, bakmayacağım size ya.
Güzel.
Baba. Enfal. Aa. Biraz şiddeti seviyorum.
Elindeki hafif ters çevirebilir miyiz?
Hı?
Normal.
Düzelteyim mi?
Tablosu gibisin be.
Ortaya. Pist.
Biraz daha kayalım mı?
Aha.
Gel bakalım. Hoppa.
Tamam.
Bak babaya şimdi. Şu ayağı da ver. Heh, ayaklar gözüksün. Tamam. Abla bir şey yapmıyor. Ablaya bak.
Cici yapıyoruz. Cici yapıyoruz.
Bakayım gözlerine. Gözlerine verirsen anlaşırız.
<laughs> Evet öyle oldu. Ben nasıl göreceğim şimdi? Kör oldum ben. Ben kör oldum. C. C.
Abla olmadan göremez ama.
Hayır. Hayır olmaz.
İşi bitince verecekmiş sana.
Olmaz.
Hadi. Sen şimdi ablaya güzel poz ver.
Olmaz. Hı.
Babaya bak. Çağır babasını.
E, Maral bir tane şey vardı ya.
Hı hı.
Böyle hani sallama pembe olan.
Aşkım seslensene.
C E
Seslen de sana baksın diyorum.
Enfal.
E
Enfal.
Kuzu.
Bunlar mı diyorsunuz yoksa değil mi?
Bakayım. Evet evet pembe olanı.
Ha, o konsepte de uygunmuş. Eline de alabilirsin onu. Al bakalım. Bak. Aa, sen sihirli bir kızsın.
Hoppa, hadi sallayalım onu.
Hadi salla. Öyle salla. Salla bakalım.
Enfal.
Heh. Babaya bak ama. Babaya bakarak yap.
Hemen geç.
Hı hı.
Aşkım söyle sallasın.
Enfal hayır. Hadi salla onu.
Hı.
Böyle yap.
Yok elini eline aldın anneciğim. Alkış yap. Hayır hayır ona gelme ona gelme ona gelme.
Gel buraya.
Ona gelme ona gelme. Gelme otur otur.
Bir, e, Yağmur, bir de bu elbise büyük oldu ona. Bir de şu beyazla yapalım.
Tamam.
Getir onu. Bir, bunu da, bu, da, bu daha iyi olacak ona. Şunu deneyelim üstünde. Hadi bakalım. Değiştir.
Evet tamam.
Çorabı var mı bunun abla?
Seni yerim. Hadi.
Çorabı var mı yoksa böyle mi?
Yok yok. Aa, çorapsız.
Siz bana neden gülüyorsunuz?
Tamam. Şimdi sandalyeyi verelim buraya.
Evet şimdi ayakta durabilirim.
Evet.
<laughs> Yaşasın.
Şimdi dursun bakalım.
Bas bakalım.
Bakayım.
Hadi.
Harikasın ya.
<laughs>
Twerk, twerk görsen de yapar.
<laughs>
Hoppa.
Tamam, tamam.
Hayır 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 yürüme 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 yürüme. Anneciğim bu arabamız değil. Yürüme arabamız değil.
İki dakika ayakta durabilir mi?
Yani buna durabilir herhalde.
Böyle.
Bak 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 çok güzel. Bak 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 bak.
Aa, ne yapıyorsun sen ya?
Hadi eller.
Hadi.
Hadi oyna.
Hadi. Çok güzelsin ya.
Hadi oyna.
Tutu.
Evet.
Tamam.
Seni.
Tamam. Heh.
<laughs> Şimdi oturtabilir misin? Şöyle otur.
<laughs> Yok, ben oynayacağım.
Oynamaya kararlı.
Otur anne. Tamam, oturarak oynayalım. Oturarak oynayalım.
Evet, şimdi öyle de kalabilir. Kalabilir, kalabilir. Hemen bırak. Yanımda durabilirsin. Orada kalabilirsin.
Evet. Dur. İki saniye dur.
Bak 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 bak.
Lütfen.
Çıkı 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 çıkı. Tamam, süper. Aferin.
<laughs> Çok.
E sen bayağı çözmüşsün olayı canım artık.
Hadi.
Ben az kaldı başaracağım, gideceğim.
Hadi.
Güzel.
Şimdi diyoruz, tamam mı anneciğim?
Tamam mı?
Sonra serseri olabiliriz tekrar.
Bak hiç öyle halay falan yok.
<laughs> Anneciğim bu fazla oldu.
Enfal.
<laughs> Biraz gülebilirsin.
Söz dinlemek derken de yapar.
<laughs>
Ayaklar peki? Ayaklar ne?
Atlar senden uçulur mu?
Hani hemen atlar.
Uslu ol dediniz.
Ama pis, pis, bak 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 bak.
Tamam.
Uhu.
Hadi.
Özür dilerim.
Enfal.
Bir kere gülüyor. <laughs> Bıktım yeter.
Enfal. Hadi.
<laughs> Minay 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 minay.
C.
Ya bir kere gülsene, ne kadar mutsuz bir çocuksun.
Bakayım. Ben bir bakayım ona.
Evde her şeye gülersin, burada hiçbir şeye gülmezsin.
Ha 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 ha. <laughs>
Gıdı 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 yapacağım sana.
Enfal. Enfal, enfal, enfal.
Gelmiş gelmiş gelmiş. Gıdı gıdı yapmış.
Enfal'i yiyeceğim şimdi.
Ne varmış burada? Ne varmış burada? Ne varmış burada?
Ben de merak ediyorum. Bir izin verirseniz karıştıracağım.
Ne varmış burada?
Enfal'i yiyeceğim şimdi. Yiyeceğim şimdi, yiyeceğim seni.
<laughs> Ne diyorsun ya sen?
Hem bana uslu durun diyorsunuz hem de...
Ayakları detay çeksene, yaklaştırsana bizi.
Güzel. Aa.
Hayda. Tamam.
Heh. Evet.
Aa, kaçma kaçma.
Ah, tamam. Çok iyi. Güzel, güzel.
Süper.
Ay, şunu alayım ben.
Tamam.
Sen yaklaş.
Yavaş yavaş. Biz her zamanki pozumuzu verelim.
Biraz şu üstüne.
Göbüşünde.
Ah, göbüşler.
Göbüş açık olmaz bu yaşta.
Ya ama baba.
Çekiyorum. Aha. Bir kendine baktırabilir misin?
Enfal. Enfal hadi. Enfal. Tamam mı?
Hayır.
Enfal. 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 Bana, sen bana böyle bak sen dur.
Ha.
Ben de geldim. Ben de geldim.
Şimdi arkadan sarılıyorsunuz. Siz zaten poz vermeyi biliyorsunuz. Onun için size çok bir şey söylemeye gerek yok.
Ben bizden.
Ben de söylerim.
<laughs> Siz biliyorsunuz ne yapacağınızı.
Tamam. Dur. Bir dakika. Heh. Tamam. Şimdi saçını da alalım. Hazır.
Heh, arkadan biraz çapraz alabilirsiniz. Evet. Bu daha iyi.
Bir tık daha ver Enfal'i bence.
Evet, biraz daha. Heh, tamam.
Tamam evet.
Paçasını göbüşü çekelim.
Göbüşünü de çek.
Bir şey çekelim ya.
İstersen kaldırabilir misiniz poposunu? Tamam.
Hı. Evet, çok şey kalsın şöyle. <laughs> Ver elini bize.
Tamam. Şimdi. Bir çekeyim. Siz bir görün.
Aa.
Bir görün.
Hadi gül gül. Çok güzel Enfal, ne olur güzel gör.
Şöyle bakalım.
Hadi anneciğim bak bak.
Bir, iki, üç. Güzel. Şimdi bir birbirinize bakarken yapalım. Ay ya.
Gülmesinin sebebi ben şu an buradan gıdıklıyorum onu.
Öyle mi?
Bakın.
Vay seni seni.
Ya çok güzel.
Aferin anneciğim.
Aferin bana, aferin.
Harika yapıyorsun.
Harika.
Ben buradan gıdıklıyorum.
Olsun, sen gıdıkladın da onun görmesi önemli.
Bir de böyle hani eğilip yanına yanak yana.
Tamam.
Evet, aynen bu. Bir de öpelim. Yanaklar. Evet. Güzel. Bir bakalım.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Aa.
Tamam.
Hadi böyle yap.
Birkaç tane daha alayım.
Hadi böyle yap, evet, böyle böyle.
Olmuyor. Baksana
Seni yerim, seni yerim. Çak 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 çak.
Baksana.
Çak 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 yap hadi.
Ver.
Ama kıpkırmızı oldun, çok ayıp.
Tamam. Birkaç tane de anneye de alalım.
Oo. Anne tut.
Gel. Tamam gel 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 sarıl hadi sarıl hadi hadi sarıl.
Tamam, çok güzel olmuş.
Sarıl sarıl.
Ya.
Çok tatlı olmuş. Ne güzel çıkmışsın, bak bakayım. Bak bakayım. Harikasın. Çok güzel çıkmış. Hadi. Hadi. Şimdi anneyle güzel bir poz ver. Hadi.
Yönü vermedi sana. Yok, tamam.
Yok, hiç fark etmez.
Hadi bakalım.
Hadi. Bana sarılmak istiyorum.
Bak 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 Enfer.
Tamam bak bak bak. Tamam hadi sarılarak çekilelim.
Enfer bak ne var burada.
Hadi sarılalım. Babaya bak hadi.
Sarılalım sıkı sıkı. İstersen sen şunu birazcık buna bakar belki.
Hadi babaya bak.
Hı.
Böyle serseri otur.
Evet evet. Çok güzel. <laughs> Güzel.
Elini verebilirsin bana istersen. <laughs> Hadi oyna. Gel. Kombinim gözüksün de.
Hı, üstünü düzelt. O koca niyeyse yukarı çıkıyor.
Kocanı burada.
Tamam. <laughs> Tamam.
Gel. Hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz lan? <laughs> Daha yürümüyorum ki.
Şöyle yaparken.
Siz, siz şöyle kalın. Heh, evet, evet böyle. Tamam.
Hadi kaldır.
Bak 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 bak.
Hadi. Aa, elleri çok terli kayıyorsun.
Bakayım, bakayım bir dakika.
Hadi bir, iki, üç.
İki, üç, kaldır. Hadi oyna.
Ama ayaklarını toplaman gerekiyor anneciğim havaya.
Hadi. Hadi oyna.
Sen bu işin papucusun. Tamam hadi.
Uyku geldi artık.
Bir tane de şey yapsana Enfele.
Heh.
Sadece detay. Ayaklarının üstüne koy. Senin iki ayağına bassın. Alarm sadece ayak detay. Çok şirin görünüyordu.
Bir bakayım şuna şöyle.
Ha, hafif yerinde alabilirsin.
Bakayım. Hı, tamam. Böyle mi?
Ha, tamam. Evet evet çok tatlı.
Senle de yapalım mı?
Gel. Gel birlikte yürüyelim gel. Gel birlikte yürüyelim. Hadi gel. Hadi gel birlikte yürüyelim. Tamam.
Bitti bitti tamam.
Hadi bitti bitti bitti.
Bitti vallahi bitti vallahi vallahi.
Tamam hadi bas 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 birlikte yürüyelim. Bas birlikte yürüyelim.
Tekine bas.
Annem ikisine bir bastırma. Heh, aferin.
Ya yerim ben seni. Yazık kıyamam.
Tamam Tamam.
Hadi yürü yani. Ha, şu oldu.
Tamam.
Tamam. Tamam, tamam bitti, ağlama ağlama tamam tamam.
Tamam. Aşkım. Hemen üstten çıkardım bunu. Aa, bitince alışmam peki.
Tam sonda. Genelde hep böyle yapıyoruz.
Evet. Tam alıştım bitti. Neyse. Uslu uslu durduğun için teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, harikaydı.
Lala ablaya hiç uğraştırmadın. Çok uslu bir kızsın.
Evet. <laughs> Her şey için ben teşekkür ederim.
<laughs> Videomuzu burada bitiriyoruz.
Harika poşlar.
Biz de teşekkür ederiz Lala abla. Hadi bay bay yap.
Harika fotoğraflar geliyor.
Sen açtın, sen kapat videoyu. Güzel fotoğraflarımız oldu. Hadi. Bir, iki, üç yap.